Dostlar hepinize selamlar. Ben Carl. Arkadaşlar yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Bak otuz yaşına gelmişsin, yaptığın hareketlere bak ya. Ya Allah aşkına ya. Yap aynısını bir daha yap.
Abi çok komik ya.
Ya aynısını bir daha yap. Lan giriş yapacağım. Gözüm direkt sol ekrana kayıyor diyorum. Bu manyak ne yapıyor ya? Bugün Ehsan'ın hesaptayız. Ehsan'ın hesapta ne yapacağız? Biliyorsunuz bizim bir tane sözümüz vardı. Hesapta eksik olan mumya ve dikenli kaskı çıkartmamız lazım. İki videodur söylüyorum. Söz vermek mami e, vermeye benzemez. O yüzden <laughs>
Lan benimle ne alakası var? Am koyayım. <laughs> Konu niye bana sapıyor ya?
Hakkı abi alttan alttan gülüyor. O yüzden arkadaşlar bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? dört yüz U C'ye hesabı fullüyoruz.
Ulan sen de s**tir git amına koyayım.
Bakın dört yüz U C hem beyaz mumya hem de dikenli kask hem de üstüne vampir setini alıyoruz.
Ne yapacağım?
Tabii ki de böyle bir şey yok. Keşke dört yüz U C A'dan Z'ye tüm sandığı alabilsek. Ama yok arkadaşlar bakın geçen sefer like istedik, atmışsınız. Allah'tan atmışsınız. Yani şu videoyu şöyle güzelinden like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unut. Bir dakika bak. Hayır otuz iki yaşında adam, ben bu adama ne diyeyim daha ya. Ya biri tırdan izliyor bizi, diğeri başkasının evinde, diğeri böyle oturmuş bir köşede
Abi
Önüne.
izliyor.
Allah Allah.
<laughs> Bu nasıl bir ortam ya? Arkadaşlar şu videoya şöyle güzelinden bir on beş bin like var. Biliyorsunuz kanalda nereden baksanız otuz bin abone sonra dört yüz bin oluyor.
Nasip de varsa.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki U C istasyon diye bir muhabbet var. Ben hesabı aldığımda ya dedim ki
Şu U C istasyonuna bir kere basayım ne olacak ki dedim.
ya lanet gelsin keşke kayıtlı olsaydım. Ya nereden bileyim işte. Abi altı yüz seksen dokuz liraya bakın hayatımda ilk defa böyle bir oran tutturuyorum. altı yüz seksen dokuz lira yüzde iki yüz U C veriyor. O da totalde on altı bin iki yüz U C yapıyor. Yani şöyle söyleyeyim, iki buçuk K'lık U C'yi biz altı yüz seksen dokuz liraya alacağız. Bugün yanımıza maalesef Ehsan yok. Çünkü Ehsan'a sürpriz yapıyoruz.
Allah Allah.
Ehsan'a zaten mumyayı açacaktık ama ne zaman açacağımızı söylemedik. Biz hemen gün içerisinde direkt tak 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 açıp geçeceğiz. O zaman arkadaşlar şöyle U C istasyondan on altı K U C'mizi alıp yavaştan hesabı dizmeye başlayalım. Yavaştan hesabı fullleyelim. Bunu satın aldıktan sonra bir sonraki bonusu da bu şekilde verirse bir ihtimal onu da yükleriz. Her neyse o zaman hesabı hızlı bir şekilde on altı bin iki yüz U C'yi yükleyip gel. Dostlar U C'mizi yükledik. Hatta şöyle bir şey var. Hocam çektim sağa doğru. Çek çek çek.
Çek çek.
Geldik buraya. Bir hakkımız daha var. Bakalım aynı bonusları bir daha yakalarsak en azından aklımızda bulunsun. Hemen bastım. Aynı bonuslar gelmeli. Yeniliği mi? Yeniliği mi? Ne olur ne olmaz. Bir bakarız en kötü ya.
Yenile bakayım.
Yeniledim.
Yenile yenile yenile.
Bir şey kaybedemem. Aynen. Buraya iki yüz olmazsa zaten geçeriz en kötü. yüz. Hop şuna bastım. Ananı satayım.
Oo, sen ne diyorsun lan?
Beyler ya.
Oy.
Beyler para gidiyor beyler.
Bir de.
Beyler para gidiyor beyler. <laughs> Tamam bastım bunu da. Hadi inşallah gelmez altı yüz seksen dokuz.
Aha.
Ananı satayım.
Oğlum sen ne diyorsun oğlum?
Ya.
Lan ne oluyor?
Seni
Ya.
Ya abi benim hesaba gelmez. Aa, neyse tamam güzel. Ehsan'ın hesapta dursun abi. Yavaştan sandığımıza şöyle. Hadi bakalım. Öncelikle uğurlu P U B G. Hatta bir dakika. Bak abi senin bastığın kartlar nerede?
U C istasyonunu geç. Heh orası.
Heh, bu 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 bu. Şimdi arkadaşlar U C yüklediğinizde biliyorsunuz ki böyle parçacıklar veriyor. Bunları hızlı hızlı vuralım, belki yüzde yüz gelir bir tane. Hani Allah korusun yüzde yüz gelirse biliyorsunuz ki direkt o eşyayı alabiliyoruz. Hani buradan tavadır, çantadır, kasktır bir şey gelse kafi. Ne geldi?
Sol tarafta geç var.
Ee, harbi nerede? Dur basamadım, basamadım. Allah çarpsın basamadım. Aa, tamam. Oo, on double verdi. Güzel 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 güzel. Buna U C yüklediğimizde otomatikman böyle kart veriyor. İşte çevirme hakkı vesaire veriyor. İyi iyi güzel. Bir tane de şey aldık. Oo. Klasik sandık kuponu da veriyor. Gayet güzel. Hesap fulleme videosu değil mi? Ne var ne yok bugün hepsini kökleyeceğiz. Hepsini. Aç abi bunu da aç. Tamamdır. Baktık çok iyi gidiyor. Abi sana bir şey diyeyim mi? Buzu da vurma efektine kadar çıkartırız bu arada. Geldim buraya yedi tane basıyorum. Şuradan bir buz yaratsa bir şansımızı ölçsek. Ona göre ondan sonra beyaz mumya dikenli kaska geçsek. Böyle tadından yenmez de. Hadi bakalım hayırlısı. Hadi oğlum. Tamam kötü şansı attık. Hatta şunu da vurdum. Tamamdır. Buradan kötü şansı attık. Malzeme sandığına gelelim hemen. Malzeme sandığından da şöyle kötü şansımızı atalım. Güzel bir şey verme. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Gelelim buraya. Asıl mevzu burada başlıyor. Hazır mıyız? Bir Eûzü Besmele çekebilir miyiz?
Neuzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah bismillah.
Arkadaşlar like atan tayfa için vuruyorum. Hazırlan. Hazırlan. bir iki üç dört. Bir şey çıkmadı mı? Ah, dakika vurdum.
Geldi.
Baş attı. Şimdi geç kapattım. Gel buraya abi. Yo çıkartana kadar devam ki ya. İnşallah tez zamanda çıkar hocam. Garanti ödül. Geç bunu. Ha, dön.
Yasin.
Heh, söyle.
Hemen taktik veriyorum kardeşim benim.
Ha, iki tekli bir onlu bence bak.
Hayır hayır. Ya oğlum ben taktik veriyorum.
Ne?
Beklesene ya.
Söyle. Oo bak. Tamam. Heh.
Bir tane aç. Aç ben sana dur diyene kadar dur tamam mı?
Tamam. Tamam. Geç, geç açayım bu arada. Açtım.
Aç kardeşim aç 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 aç.
Tamam açtım.
Bir tane daha aç.
O zaman şöyle açayım kanka. Böyle daha iyi.
Aç bir tane daha.
Tamam. Kaç tane açacağım? Bana söyle ben direkt açayım.
Aç bir tane daha son bu.
Aa bir dakika. Şunu çıkar kanka. Şu şöyle aşağı çek. Tamam. Benim totem bu.
Bas kardeşim geçli geçli geçli.
Bastım.
Bas.
Başını verdi. Çok güzel. Daha bir bok alamadık. Hesapta vampir seti de yok. Dikenli kask da yok. Ee, zaten mumya hiç yok. Ne çıksa kafi hocam. Ama bizim diğer setler erkenden çıkarsa daha hoş olur. Hadi hocam. Tekliden çıkacağına inanıyorum ya. Hadi oğlum. Tamam. Başımız ağrımasın gerek yok. Hadi oğlum şu. Hadi. Güldür, güldür şu Ehsan'ın suratını yüzünü. Ver artık ver ver. Kurban oldum. Hani on üç K'ya kadar düştük. Yapma bunu bize be.
Hani hani yapacak mısın bu çılgınlığı bize? Tamam, tekli tekli vurmaya devam edelim ya. Mumya İki onluya ver abi, izle.
İki onluya verir o.
Yo, yo, izle bak izle. Bu benim totem.
Bence üç on ya.
Şöyle vurduk bunu. Bir şey atmadım. Yapıştırdım. Hadi oğlum. Hadi. Yaptın o sporu. Bir tane döneceksin. Baba, baya, baya döndü, baya döndü abi.
Kardeşim hiç dönmüyor lan. Niye böyle lan?
Oğlum bu, bu cidden çok kötü. Arkadaşlar niye bu kadar kötü lan? Dur dur bir dakika. Like atmayan bir tayfa varmış. Dur onlar için vuruyorum. Rahat olun. Bekle. Bekle bekle bekle.
Bence yok.
Vurdum. Vurdum. Ha gayret oğlum. Haydi haydi. Kurban oldum. Alt üstü. Sana bir şey mi? Bakta. Net bakta. Başka bir açıklaması yok. Tıkladım biraz. Tıkladım tıkladım tıkladım. Tamam, dikenli kask. Hadi abim. Ya mumya artı dikenli kask ver. Çıkıp gidelim. Bak kasmaya başlıyor. Hadi oğlum. Ya gerekirse var ya full böyle tekli vuracağım ya. Hadi. Patla. Patla ekrana bir anda. Hadi.
Bir anda onunla, bir anda onunla dön, bir anda onunla dön. Dön şimdi onunla ya.
Abi sana bir şey mi? Çok kötü gidiyor be. Abi bunu ne yapacağım ben ya?
Niye bu? O
Ay çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Çok iyi, çok iyi,
Oo, çok iyi,
Kardeşlerim
çok iyi, çok iyi.
çok iyi.
hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi mumya setimizi çıkardık arkadaşlar.
Güzel, güzel.
Şöyle mumyamızı bir giyelim. Bu hesaba mumya çok güzel giderdi. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Tek eksik kalan abi dikenli kask. Bak sadece dikenli kask vereceğim.
Kask, kask.
Vampir seti vermesen de olur.
Onun için ne yapıyorsun biliyor musun?
Şimdi ne yapıyoruz? Amuda mı kalkacağız?
Kaskı çıkar, kaskı çıkar, kaskı çıkar.
He, bu sefer mumyayı takayım.
Hayır hayır yok. Şeydeki envanterdeki kaskı çıkar, kasksız yap.
Tamam.
Anladın mı? Kaskımız yok.
He, tamam, bu sefer hiç vermez.
Anladın mı sen taktiği?
Anladım, aynen. Hiç vermeyecek. Okey. Şunu şöyle yakından alalım hocam. Tamam. Hop vurdum. Ananı avradını, dur bir an çok kastı. Tekten mi verdi, onludan mı verdi? Onludan verdi değil mi? O zaman tekli devam edelim.
Onu da verdi ya.
Hadi oğlum. Son bir dikenli kask. Yaptın o sporu. Haydi kurban oldum. Kapattım. Yapıştırdım. Haydi. Haydi gülüm. Bir, bir tık bir tık şımardı. Bir tık şımardı.
Kapat.
Bu arada Bu arada şunu da iki onluya vermez.
İki onluya aldın onu.
Bu, şunun altını çizeyim. Biz bunları açarken bir yandan da Royal Pass fulleniyor. Bu da bizim avantajımız. Aç kapat mı yapmam lazım? Bir dakika. Dur, böyle daha iyi veriyor sanki. Ya da ben öyle düşünüyorum. Yok, böyle daha iyi veriyor. Arkadaşlar bakın, full yeniden basınca sıkıntıya giriyoruz. Kapat aç vur. Kapat aç vur. Kapat aç vur. Hadi oluşum. Kardeşim tamam. Al. Bismillah. <laughs> Ama ama anan anan yani kanka. R P'deki şeyleri de alalım. Ekstra buradan bir U C geliyor mu? Geliyor. Tamam güzel. Hadi oğlum, ne kadar erken çıkarsam bizim için o kadar iyi. Vurdum tekli. Gönder. Geçsiz bir tane yapıştırmak istiyorum ya. Yavaştan bir geçlere.
Evet evet.
Aynen geçli çok vurduk çünkü ya. At dikenliği ya. At dikenli atacağım bir tane ya. Yemin ederim bak.
Dikenli geçen biz böyle çıkardık ha.
Yemin ederim. Yemin ederim.
Geçli yap, geçli.
Bir tane bak, bir tane böyle siz açıp da şöyle sarı dönmedi ya.
Hadi oğlum.
Abi yapma bunu, yapma bunu, sakın yapma bunu. Abi. Ya hadi ya, şu çocuğun suratını güldür kardeşim ya. Güldür ya. Hadi. Ya bu kadar zor değildi sanki bu ya. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi hadi hadi. Verdim bak, zor bir şey istemiyoruz. Bir tane dikenli be. Bak vampir setini de vermedi fark ettiyseniz. Ver abi, ver ver, buradakilerini ver. Eyvallah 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 ver. Hop geç burayı, tamam. Kapat burayı. Abi geç açıyorum. Verdim besmele. Hadi bakayım. Şuradan başlıyoruz. bir. otuz bire kadar tekli vuruyoruz. iki. üç. dört. Adem burayı hızlandırırsın artık. Yok ya. beş. altı. yedi. sekiz. dokuz. Abicim abicim bu nedir abicim? Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Bir dikenli vereceğim. İki tekli, tamam mı? Bir onlu. Kapattım geçe. Hadi oğlum ya. Zor değil, zor değil, zor değil. Yaparsın. Hadi. Ananı satayım, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil.
Vampir set ne ya?
Oğlum kask da yapsın hadi hadi.
Bu değil, dikenli kask. Abi bak tek eksik şu an dikenli kask. Ne olur o dikenli kaskı ver bu çocuğa ya. Yap bunu be. Yap bunu be oğlum. Haydi bak bir dikenli kask vereceğim bu çocuğa. Yaparsın, ben sana güveniyorum. Yaptım bu sporu. Hadi be oğlum. Hadi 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 hadi. Ak Ya sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın be oğlum ya.
Hiçbirinde dönmüyor ya.
Hadi be. iki K'ya kadar düşüyorum abi. iki K'ya kadar düşüyorum. Hadi bir anda ekranı dikenliği patlat be. Yapıştır. iki K'ya kadar düşeceğim. Kapat. Hop yapıştır. Kapat. Yapıştır. Hadi. Son son iki. Son iki onlu. Vurdum. Kapattım. Vurdum. Hadi oğlum. Ya beyler teklere geçiyorum. Hızlı seri bir şekilde teklere geçiyorum. Bir dikenli patlatacaksın kanka. Bir dikenli bak. Bir dikenli. Hadi. Hadi. Şuradan vurduk onluyu. Hadi ne olur ver şunu be. Ver şunu be. Ver. Kanka bak. Zorlama fazla. Ananı satayım, vampir seti çıktı gene ya.
Ha? Vampir set ver ya.
Oğlum ya gitti lan.
Ya ananı avradını. üç tane vampir seti oldu ya. Yapma şunu ya. M dördü boş ver. M dördü boş ver. Vurdum bir tane daha. üç yüz altmış. Ay ananı avradını.
Ersin Üskün.
Oğlum bir tane bak. Bir tane bir tane. Çocuğun hesabı full yek ya. Ver çıksın gitsin ver.
Ananı satayım. Yok daha vermez. Yok imkanı yok. İmkanı yok, daha vermez. Yok. Abi. Yani bir tane dikenli kask verecekti, onu da vermedi. O zaman arkadaşlar biz şu şuradaki görmüş olduğunuz şeyi de alalım. Alalım, aradan çıksın. Yapacaksak tam sağlam yapalım. Bize yakışanı bu ya. Hızlı bir şekilde U C'yi yükleyip geliyoruz. Arkadaşlar şöyle sağ üstte görüyorsunuz. Ama güzel bak, şansımız bir yerden var bir yerden yok. Bir yerden var bir yerden yok. Artık şu lanet kaskı alıp diğer şeyleri açmak istiyorum ya. Yemin ederim diğer şeyleri de açmak istiyorum. Ver artık. Bak ümitlendiriyorsun, vermiyorsun kardeşim. Ya vereceğin şurada bir tane kask ya. Lanet gelsin ya. Hadi seri ver, seri çıkalım. Yemin ederim R P fullendi ya. Tamam, R P'nin fullenmesi güzel.
Harbi.
Ama artık ver bak, ver, ver artık vallahi boku çıktı sanki. He he boku.
Geç geç bas geç bas geç bas geç bas şimdi.
Kanka kanka bekle bekle, rahat ol. Çıkacak çıkacak çıkacak. Güzel kardeşim. Hadi.
Geç yap geç.
Ha gayret. Hah yaptım bir tane senin için.
Şimdi çıkacak.
Ya ne yap? Ananı sandım. Ah! Tamam sö sövüyordum da sonradan vazgeçtim, dur.
Alan.
Ananı sandığını dedin ama.
<laughs> Sus sus aramızda. Hadi hadi abicim bak. Buradan bak bir tane dikenli kask vereceğim. Lanet gelsin bak. Hadi oğlum hadi oğlum hadi. Bir tane dikenli ya. Şu şu ya şu. Şu vallahi şu ya. Şöyle uçarak açsak. Al işte Allah'ım.
Oğlum mumya veriyor lan.
Allah'ım.
Kaskı uçur Yasin, kaskı uçur.
Harbi lan.
Allah.
Kaskı uçur.
Allah'ım kaskı uçuruyorum. Allah'ım. Ver artık şu. Bak. Ana vallahi tribe girdim ha. Kur'an hediye çarpsın, tribe girdim anası. Hadi güzel kardeşim bak. Hadi. Hadi. Ha gayret. Hadi uçuruyorum. Uçuruyorum kaskı. Uç. Uç a** koydum kaskı uç. Vallahi R P'yi de fullledik, aradan çıkartıyoruz. <laughs> Ya ağlayacağım. Hadi ne olur çık. Beyler. Beyler otuz iki bin U C'den bahsediyorum bak. otuz iki bin U C. Bak mumyasından vampir setine, A'ndan Z her şeyi çıkartıyoruz. Ver artık ne olur ver. Yoruldum yoruldum. Ve hadi be. Haydi. Dur artık R P gelme, ne olur gelme. Ne olur ya. Ya haz, beyler ekrana patlayacak. Vallahi hissediyorum ekrana patlayacak. Hadi. Hadi. Hadi oğlum enerjimizi sömürme bizim ya. Vallahi ya sekiz kası gitti bile U C'nin. Yarısı gitti yarısı. Hoca yarısı gitti. Allah senin belanı vermeye. Hadi.
Böyle kastı verecek gibi oluyor, vermiyor. Lan bari ver, vallahi bir şey istemiyorum. Ya dedim gideyim biraz da firavun falan açayım da yok. Allah belasını verme.
Harbi vermiyor lan.
Vallahi yazıklar olsun ya. Kur'an çarpsın yazıklar olsun ya. Hadi oğlum. Hadi. Dön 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 dön. Başlat. Gel buraya. Biraz da şöyle yapalım. Uç sen. Biraz uç. Uçsan oğlum. Uç. Biraz pembeyle uç bakayım. Nasıl oluyor? Hadi oğlum. Ya döneceğim. Bir yerde dön. Bir yerde dön. Ver şunu ya.
Yasin.
Heh.
Bence kaskın skinini tak.
Kanka kaskın skinini çıkardık bir kere. Yok valla yok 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 yok. Daha da vermez. Daha da hayatta vermez. Sanmıyorum ya. Abi elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Şu ana koyduğum şeyi vermiyor ya. Kafayı yersin ya. otuz iki K U C ne demek ya? Safi video şey oldu. Kutu açalım. Hadi oğlum. Haydi oğlum. Vurduk şunu. Ya vereceğim bir tane şey. Allah aşkına bak. Bir tane bir şey vereceğim. Ananı sonunda.
Nerede ya?
Sonunda.
Benim
Aha
İşte bu ya.
benim
sonunda.
Şükürler olsun ya.
İşte bu ya.
benim
Vallahi ya.
Oh.
benim salaklığım ha.
Harbi.
Benim yüzümden oldu bunlar.
Beklediğimiz bu ya.
Ya ananı avradını artık var ya. Soldum böyle, dedim ki ya Allah'ım ne olur ne olur dedim ya. Ya oturup utanmasam şurada oturup ağlarım ya. Ananı satayım bir de şey
Ananı avradını
Uy, vampir set de
vermiş ya.
lan.
vermiş lan.
Oy.
Ya güzel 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 güzel.
Çok iyi lan, çok iyi, çok iyi.
Arkadaşlar gel şu klana bakalım ya.
Çok iyi.
Şuna bir bakar mısınız ya? Bak dikenli kas vampir seti. Bak ee, şapkalar beyaz mumya vampir seti. Gene vampir seti. Bak şapka mumya. Ya mumyadan iki tane verdi. Vampir setinden üç tane. Kasktan bir tane. Elinde sonunda.
Hepsini al da lan.
Dur bu arada alayım, evet. Bunlar lazım kanka. Tamam. Şükürler olsun ki çıkardık yaradana kurban. Beyler üç K U C ile ne yapalım? Aslında Firavun'dan kediyi alırsak çok iyi olur çünkü hesabın peti yok.
Evet.
Bir yoldaş gider bu hesaba. Yoldaş var mı? Hemen şöyle bir göz atalım yoldaşa. Yoldaşımız yok gibi ya. Kuş var mı? Şöyle bakalım kuşa.
Kuş var, kuş var oğlum. Kafasına görmüyor musun sen kuşu?
Var var.
Ama kuş artık klasikleşti ya. Şöyle bir açalım, belki destansı mestansı bir şey verir. Nerede Firavun? Şöyle vurdum bir tane. Tamam. Aldık çantayı.
Uy. Güzel.
Çantayı aldık. Güzel güzel. Aha lan çok
Ananı avradını.
Uy geldi lan. Fra-
Lan lan lan.
iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Amına koyayım.
Oy.
Firavun geldi lan. Ay ne firavunu? Kedi geldi lan.
Çok iyi. Kedi gel.
Kedi geldi dedi.
Bir tane bir tane daha vuruyorum. Bir tane daha vurdum. Asa.
Lan.
Aa çok güzel. Çok
Lan.
Oğlum ne oluyor lan?
güzel.
Oğlum ne?
Çok güzel. Çok güzel.
Yasin
Harbiden.
Heh.
dur dur.
Heh.
Şunu karı yapma, şey yap erkek.
Yo yo yeter yeter kardeşim. Ben bu hesabı bir tane de skareli çıkarmak istiyorum ya. Ya çıkarsa öyle düşün. Günün ilkini patlattım. Oğlum günün ilkinden çıkıyormuş var ya, amuda kalkar şurada. İşte çıkar mı?
Oğlum dondu bir yan var ya, çıktı sandım lan.
Çıkar mı? Çıkar mı? Çıkar mı?
Ben de harbi.
Keşke çıksa var ya, tek de şuradan çıksa vallahi gideriz. İlk onda da çıksın. Gidelim. Ne sen uğraş ne biz uğraşan. Daha da vermez. Bu saatten sonra daha da vereceğin şuradan bir tane şey ya.
Neyse bir bak petimiz de oldu. Oradan bir artımız var. Okey. Okey okey okey. Tamam bunu kapattım. Bunu burada mı harcayalım, Firavun'da mı?
Firavun bence ya.
Tamam.
Firavuna bir onlu bas.
Gel gel. Ama ondan önce şu kediyi bir çağırayım ya. Bak kediyi istiyorduk. Kediyi direkt attı. Güzel oldu. Bakayım.
İsmini şey koysana lan.
Hop. Bekle bekle. Tamam. İsim bu. Çok çok mantıklı, like at ismi. Allah aşkına şuradan bir X suite versem var ya, ne kadar tatlı olur ya. Animasyonu geç kapattım. Bir X suite. Zor ya. Bir X suite ya, zor bir şey değil aslında. Bir X suite vereceğim, çıkıp gideceğiz. Çıkıp gideceğiz.
Var lan hadi.
Hadi. Hadi oğlum. Sis bombasını artık verme. Heh. Şuradan ver.
Aa geldik kare. Hadi oğlum.
Ha, parçacık tamam. Tamam.
Hava açıldı lan.
Tamam.
Parçacık mı verdi?
Ee, yani buradan ya.
Aa bunu da ver lan.
Kanka şey versin ya. Set de olur. Set de. Aslında set kabulümüzdür arkadaşlar. Set de olur da.
Ver yeşili. Olmuyor.
Oy bu set güzel. Bu seti verirse çok tatlı olur. Ay ananı avradını, çok hızlı geçti.
Parmağımla basıyorum ha şu anda ekrana.
Hadi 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 şunu vereceksin şunu. Ananı avradını, ananı avradını.
Ya gelmez. Bu saatten sonra gelirse Big Bang yapıyorum ha amına.
Hadi. Aa, hadi be kurban olduğum. Bu set de güzel bak. Bu seti ver işte, bu seti ver. <laughs> Ya ananı avradını. Tamam ver, destansı olsun yeter artık, ne diyelim. Ya bu saatten sonra daha ya baba ya.
Vermez abi vermez yok.
<laughs> Olsun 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 olsun, güzeldi güzeldi. Tamamdır. Bir dikenli kaskımızı giyelim. Bir dikenli kaskımızı giyelim. Bak bak bak, otuz iki bin U C gitti.
Yapacak bir şey yok.
Vallahi otuz iki bin U C gitti. Beyaz mumyasından tut. Hesap şu an bir nevi fullendi. Yoldaşını da hallettik. Eksik kalan bir şey var mı şu anlık? M dördü vuruş efektine getirilecek. O da ilerleyen zamanlarda halledilir bir şey. Kaç tane malzeme istiyor onun için? beş tane.
Yok beş pardon.
Tamam. Bu halledilir arkadaşlar. Bundan yana sıkıntı yok. Bence on numaraydı. otuz iki bin U C'yi bunların hepsini almamız şükürler olsun. Şükürler olsun. Bak R P'yi fullledik artık. Yani daha ne olsun. Aa bir dakika. Bir dakika. Buradan da destanslar geliyor kardeşim. Dur dur dur, bu kadar da değil, bu kadar da değil. Tamam dedim bunlara. Bak şuradaki puanla bize bir tane, bir tane çok bir şey istemiyoruz ya. Bir iki tane destan sallarsam fe... Aa hepsi varmış şu an. Hı, burada ne yok bize? Hepsi var. Tamam neyse açalım. Belki ekstra bir şey atar. Vur abi. Vurdum abi. Bir şey yok. Geç geç açtım. Benim yanlışlıkla Allah korusun bir şey verirsin. Olmayan bir şey. Haydi. <coughs> Haydi oğlum. Haydi. Ha gayret. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Ya sen helikopter alsana helikopter.
Attık. Şunu mu?
Evet.
Ama yok ki. Eskort uçağı yok ki. Ha bunu alırsam oluyor değil mi?
Nasıl yok? Alırsan oluyor.
Evet.
Tamam okey mantıklı. Aldım bunu abi. Ups. Okey bunu da takalım. Eskort uçağımızı da takalım. Gel abi şuraya. Nerede onlar? Şurada altta bir yerde mi oluyordu?
Evet.
Heh.
Tamamdır. Şöyle eskort uçağını da aldık. Okey. Ehsan hesaba girince ne düşünür ona kalmış. Vallahi elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. İlk defa böyle adam akıllı bir hesap fulluyoruz. Mumyasından tut dikenli kaskına, dikenli kaskından tut yoldaşına, yoldaşından tut vampir setine. Yani elimizden geldiğince her şeyi fullledik. Hesap artı yüklenen U C'ler biraz kaçtı ama yapacak bir şey yok. Bankada e, para kaldı mı? Kalmadı. Bunu nasıl sağlıyoruz arkadaşlar? Yapmanız gereken tek şey şu videoya atabildiğiniz kadar like atmanız ve kanala hala abone değilseniz abone olmanız. Bildirimleri de tümünü alırsanız attığımız her videodan haberdar olmuş olursunuz.
Allah'a emanet, öpüyorum sizi.
Görüşmek üzere. Bay bay.